Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES videosuyla beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir hediyelerimizi alalım. Bugün ben ilk defa PES'e giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ücretsiz Messi geldi takımımıza. Ben de hemen hiç şey yapmadan bastım. 15 tane antrenman bastım. 99'luk oldu. 97'den 99'luk oldu. Orta sahaya koyunca gördüğünüz gibi yüzlük oldu arkadaşlar. Neymar'ı sol kanatı koydum. Forvet'te Dybala var. Sağ kanatta Ronaldinho'muz var arkadaşlar. Stoper'de Merih Demiral var şimdilik. Ama tabii ki de stoperlerimiz var. Şurada da stoperleri göstereyim. Bayağı bir yedeklerim var bu arada. Burada yani yedekteki şeylerimiz var. Şöyle koyayım. De Ligt'ımız var arkadaşlar. De Ligt'ı da yani şimdilik bir biraz Merih Demiral'ı deneyeceğim. Merih Demiral'ı yeni çıkarttım çünkü. İlk Merih Demiral'ı ilk sizde dinleyeceğim. Messi ile sadece bir iki maç yaptım. O zaman hemen maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Manchester City rakibimiz arkadaşlar. Rakibimiz Manchester City. Takımımız böyle formda olmayan. Yok, takımımız çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle maça geçelim. Mücadeleye başladı. Şimdi Garcia, Kevin De Bruyne, De Bruyne, Sterling, David Silva. Aha, Neymar girdi. Al. Ne bu? Tövbe. Bak başladı yine ha. Şimdi defansı koruyalım da. He, dön dön. Korkak. Epic Garcia. Abi bir topu alamadık ya. Ha? Al. Neymar. Ver topu. Akar mı? Aktı vallahi. Ya ne offside'ı? Ya ne offside'ı ya? Yok offside. Allah Allah. Offside'mış. Neyse. Devam edelim. Ederson. Kullandı Mendy. Mendy, İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan. Walker. Pres, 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 pres.
Mahrez. Taç Manchester City'nin. David Silva. David Silva, David Silva dedim ya. Haydi be Messi. Koş Messi. Yürü Messi. Akarsın be oradan. Ak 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 ak. Arkadaşlar burada sola elleyince çalım yapıyor Ronaldinho. Bütün oyuncular yapıyor da. Bakın gördüğünüz gibi az önce bir çalım yaptım. Bir çalım da ben yapayım. Gördüğünüz gibi sağa çekti. Hocam bunlar ne kadar kolay. Gol Dybala. Dybala attı. İşte gol Dybala. Haydi. Haydi Allah. Tamam. Koş Neymar. Ver pası. Yap ortayı. Vur kafayı Ronaldinho ve gol. Ronaldinho attı. Ronaldinho. 2-0 oldu durum. Aa, gol niye şey yaptı? Şimdi Roma. Arkadaşlar burada biz Roma yaptım takımımı bu arada. Böyle değişik değişik takımlar yapacağım arkadaşlar. Şimdi Henderson. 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 Hadi al. İçeride. Hadi be. Abi içeride kısa boylular var ya. Onlar kafa vuramıyor ki. Messi de vuramıyor. Dybala da çok vuramıyor. Vuruyor da niye vuramıyor? Ya git ya. Bir git Allah aşkına. Var ya bu Konami'nin de hemen şımarıyor. Ya tamam ya geç. Evet, içeriye orta yapacak. Ben şunları tutayım da. Orta geldi. Ceza alanı Ronaldinho sekti. Hadi yetiş Dybala. Hadi Dybala. Defansı koru. Defansı koru. Girersin hadi. Hadi Messi ya. Ay Messi diyorum, Neymar. Neymar. Haydi Dybala. Ya hadi ya, içeride kimse yok. Maalesef vuracağım. Hocam yeter hocam. Hocam. Dybala affetmez. Dybala affetmez hocam. Hocam Dybala affetmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Dybala'yla golü atıyoruz.
Bakalım. Bakalım yorulan var mı? Yorulan Dybala var. Dybala'yı çıkartayım. Yerine kimi koyayım? Rashford'u mu koyayım? Bir saniye, yorulma durumlarına bağlı. Evet, Rashford yorgun. Arkadaşlar videoya girmeden önce ben bir maç attırmıştım bunlara. Hemen yorulmuşlar bunlar da zaten. Evet. İkinci yarıya bak geçelim. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Varan. Merih Demiral. Terste gel. Gönderdi Ronaldinho. Gel gel pis, gel pis. Uy ne pazara gönderdim Walker'ı. Gel sen de bir Odi. İlkay ne oldu İlkay? Aa! Ay! Ters ayağıyla vurdu Messi. Arkadaşlar söyleyeyim bu arada Messi sol ayak benim Messi'mde. Sol ayak. Şimdi Mendy. Mendy. Arkadaşlar bu da sola kaydırınca çalım atıyor oyuncular. Bakın şimdi sola kaydırayım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çekiyorlar. Hadi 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 hadi. Sterling, Sterling. Merih araya gir Merih. Merih Demir. Hadi lan Merih. Hadi Merih, hadi Merih. Zorlaya zorlaya aldı be. Türkiye'nin gururu Merih Demiral. Merih Demiral gönderdi. Harry Kane indir topu. Ronaldinho. Haydi Messi. Durmak yok. Abi içeriye sokulmuyoruz ki. Vur Messi. Soluna vur Arturo Vidal. Ederson. Eyvah eyvah. Etkili geliyorlar. Orta geldi. Ceza alanı. Varan. Vallahi uzun boylu birisi olmasa goldü. O De Bruyne. Aha. Sürpriz şut. O neydi lan öyle? Evet. Alexander Arnold. Gönder. Hurricane. Offside yok. Yok yok. Yok offside. Harry Kane. Ya abi o pası at at. Ondan sonra atama. Neyse bir oyuncu değişikliği yapalım. Dakikalar 74, hemen bir oyuncu değişikliği. Neymar yorulmuş, Messi yorulmuş. Messi biraz daha kalabilir. Messi onu sol kanata kimi koyabilirim ben? Ay sol kanata hiç kimse koyamıyorum. Bir de ben sol kanat alaymışım iyiymiş. Tamam Rashford'u koyduk. Tamam ben sol kanat alayım. Bir de son saniyelerde Mesut Özil'i oyuna sokarız. Bu iş biter abicim.
Alexander Arnold. O abi o ne biçim orta ya. Vurur mu oradan? Bir vur bir daha. Ulan. Nasıl gol olmaz ya? İzleyelim bakalım. İlkay'dan sekiyor. Ondan sonra az farklı out. Out'a bakar mısın ya? Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Laporte. Haydi Rashford, sen yeni girdin. Yeni oyuncusun sen, haydi Rashford. Arkadaşlar bu arada Rashford ilk defa şu ana kadar hiç çıkmamıştı Rashford takımı. İlk defa çıktı. Henderson. Henderson. İçeride hiç kimse yok. Harry Kane. Abi sen nereye gönderiyorsun Henderson? Vurdu, savunmadan sekti. Hadi be koş biraz ya. Koş. Evet hemen geçelim. Şöyle. Arturo Vidal. Arkadaşlar bu arada Messi'yi çıkarttım. Mesut Özil'i koydum. Hadi. Aa! Ya ilk defa denedim böyle bir şey ha. Arkadaşlar ilk defa denedim ben böyle bir şey. Haberiniz olsun. Şu çeker gibi yaptım ha. Harry Kane kaydı arkada. Ya hiçbir şey yok hiç. Ya no hocam no no. Ne yapmış şimdi orada? Gözünü seveyim. Sen nereye yere attın? Hocam bak alacağımı biliyorsun. Neden oraya atıyorsun? Aha aldım, ne oldu? Yanlış yere attım. Bitirirsem Allah bana küserim ha. Adam değmeseydi topa bitirmeyecek. Neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.